Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır uzun video çekmiyordum. Daha doğrusu kaç tane çektim ki? Neyse yani birkaç tane çekmiştim ama ondan sonra pek fazla çekmedim. Yeniden <laughs> buradayım. Bugün ne yapıyorum? Bugün bazı kitaplar hakkında, yani bazı kitaplardaki karakterler yani karakterleri yorumluyorum daha doğrusu. Ya da onlar hakkındaki fikrimi söylüyorum. Bir de biraz da kitapla alakalı olacak. Yani <laughs> biraz böyle karakter şey yaparken biraz kitaba da gireceğim. İşte göreceksiniz. İzleyin <laughs> istiyorsanız. Ama neyse işte birkaç kitap ayırdım. Bazıları seri hatta. Hatta çoğu seri. Neyse işte ilki Ötenazi Okulu. Zaten bu fikir bana Ötenazi Okulu ile geldi aklıma. Şimdi Ötenazi Okulu, bir dakika şuraya koyayım. Sizi de aşağıya alayım. Hı, böyleyim. Şimdi Ötenazi Okulu benim fikrimce güzel bir kitaptı. Hani nereye gideceğini falan tahmin edemiyordum <laughs> kendimce. Ama ben kitabı çok seviyordum. Ta ki işte o zamanlar biraz bir yıl önce falan mı okudum? Bilmiyorum işte. Ne bileyim. İşte okudum. O zamanlar çok garip gelmiyordu bana. <laughs> Yeni kitap okumaya başlamıştım da. Şimdi buradan böyle bir bakınca Drew'un sanki böyle artık o aşktan çıkıyor yani. Bir anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Hani takıntı oluyor bence Yeşil. Nasıl söylesem? <laughs> Cümle kuramadım bir dakika. Benim fikrimce artık aşktan çıktı Drew'unki. Yani Drew Yeşil'e takıntılı gibi idi. <laughs> İşte cümle kuramıyorum, anlarsınız artık beni. Neyse işte öyle düşünüyorum. Onun dışında Yeşil de çok iyi ama birazcık saf. Ama kitap kendisinde çok güzel, tavsiye ediyorum. Ama söylediğim gibi, yani dediğim gibi bana göre o artık aşktan çıktı, takıntı şeyine girdi yani. Neyse videoyu çok uzatmak istemediğim için direkt next kitaba geçiyorum. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Enkaz Altındakiler. Enkaz Altındakilerde biri pek söz etmeyeceğim. Biri çok güzeldi. Çok beğendim. Bazı insanlar sevmemiş. Ben çok sevdim. Hatta ikinci kere okumayı düşünüyorum şahsen bu aralar. Enkaz Altındakiler 2'ye söz edeceğim. <laughs> Yeni gelen karakterlere o kadar yeni gelen karakterlerden o kadar nefret ettim ki yani sonradan gelenler. Şuradan bir dakika açıp göstereyim. Ay düştü bir dakika.
Bu arada bunun içinde de Bul Beni'nin şeyleri var. Aynı zamanda. Bul Beni'yi de aldım ama daha koymadım. Şuna bakar mısınız? Ayrıca çok güzel. <clears throat> Evet. Bir dakika, şuradan bir bulabilirsem, bilmiyorum var mıydı? Vardı galiba. Hı, burada. İşte. Okumayanlar için şöyle söyleyeyim. İlk kitapta Uraz vardı, Kumru vardı, Bulut vardı, Eren vardı ve Nisan vardı galiba. Hangisiydi? Nisan'dı, evet. İşte ikinci kitapta yok, evet, evet. İkinci kitapta ise yani ben hiç beğenmedim. Şahsen <clears throat> Batıhan, Alp'in ve Pelda. Pelda ne bileyim. Nefret ettim. İlk baştan dedim ya, bunlarda bir şey var dedim ben. Yani batıyor gözüme. Anladınız mı? Çok battı gözüme. Zaten sonunda da gördük ne olduklarını. Neyse işte öyle. Ama kitap bence çok güzeldi iki kitapta. Benim fikrimce. Kısaca şöyle bir özetleyeyim. Hepsi bir yerde bir yerde bir yerlerde bir broşür buluyorlar. Bir yarışma hakkında yarışmaya giriyorlar. Ve yer altında işte yarışma. Aslında bütün dünya izleyecek falan filan. Ama yani sistem mi çöküyor? <laughs> Bir şeyler oluyor. Kalıyorlar enkazın, yani kalıyorlar yerin altında o dünyada ve oradan kurtulmaya çalışıyorlar. <laughs> Çok tavsiye ediyorum. Çok seviyorum aynı zamanda kitabı da. Ne bileyim. <laughs> Okuduysanız kendi yorumlarınızı da yazabilirsiniz yorumlara. Evet. Geçelim next kitaba. Evet. Yarasalar. Yarasalar dedim az önce. Yaralasar. Ne diyeyim? Sizce ne diyeceğim Yaralasar hakkında? Çok iyi. Çok iyi. Çok seviyorum Yaralasar'ı. Yani kitabı da, serisini de, içindeki karakterlerin uyumu falan. İşte o grup var ya. Bir tek şu Funda mıydı neydi? Nefret ediyorum. Gerizekalı. Bağımlı, Kuzey çok iyilerdi ya. Çok sevdim. Çok güzel. Okuyanlar bilir. Okuyanlar bilir. Ne diyeyim?
Ay, bence ben uzun video yapmayayım. <laughs> Bana hiç olmuyor. Ne diyeceğimi bulamıyorum. Bu arada yeni bir seri yapmayı düşünüyorum shortslarda. Şöyle yapmak istiyorum. Nasıl söylesem. Seri gibi şarkılara göre kitaplar falan. Böyle bir şey. Evet. Bu konuyu kapatayım. Neyse, Yaralı Sar çok güzeldi. Bir tek yani o karşıdaki grubu hiç sevmiyordum. Ama onun dışında çok güzeldi. Ben herkesin uyumunu da çok beğendim. Ve <laughs> yani çok iyiydi, ne diyeyim, okuyun okumadıysanız. Bu arada benim Yaralı Sar'ın ikinci kitabı var ya, hani işkence görmüş olan kitabım. Ne bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Ne yaptım ben buna ya? Bu arada siyah olan taraf küflenmedi. <laughs> Yanlışlıkla öyle bilmeyin. Sadece bu ıslandı. Yağmurun altında kaldım ve bu ıslanmıştı. Ve abi bir dakika, içinde bir şey var. Böyle bir <laughs> ayraç buldum içinde. Evet. Neyse. Bunun shortsunu atmıştım. Yani kısa bir video atmıştım bunun hakkında. <laughs> Yorumlara bir şey yazmıştı. <laughs> Ahmet yani Arda işkence etmiş. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Konuşamadım. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Çünkü artık <laughs> vaktim yok. Vaktim yok. O yüzden bitiriyorum. Eğer bu videonun ikincisini isterseniz yorumlara yazın. Ve hatta istediğiniz, yani yapmamı istediğiniz kitapları da yazabilirsiniz. <laughs> Yani bende olan kitaplardan seçin lütfen. Onun dışında videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanalıma göz atmak isterseniz ve kanalımı beğenirseniz abone olmak tuşuna basmayı unutmayın. Ya da isterseniz. Nasıl söyleyeyim. İşte kanalıma bir göz atın ya. Kötü değil. Yani. Bileyim, öyle buluyorum. Evet, bu aralar çok fazla video gelmiyor bu arada. Derslerim fazla. O yüzden. Ama onun dışında hepinize iyi günler diliyorum ve hoşça kalın.